Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, yine Brawl Stars videosu çekiyorum. İyi seyirler. Kulüptekiler inşallah takıma katılma isteği göndermez. Doğru lan, ben takıma katılma davetini kapatsaydım ya. Beyin yok, beyin. Beyin, beyin denen şey sıfır. Bu arada ben on gün sonra falan video çekemeyeceğim. Çünkü ben köye gideceğim. Yani on gün ben yokum. Ama merak etmeyin, çok iyi video gelecek ondan sonra. Çok iyi video atmazsam beni dövmeyin. Evet. Kazandık. Kulübe yine yazmışlar. Ay ki Dynamike yan yana ama bizim Dynamike otluyor. Hiç vurmuyor adama. Bu adamın Dynamike'ı beni alacak. Ulti atıyor bana. Öz karizma oldu. Bizim Dynamike o kadar kötü ki aksesuar bastı herhalde. Orada boşalttı bir de. Bak sıfır kill. Kabul etmeyin. Kabul etmeyeni döverim. Sıfır killim var. Nasıl ya? Nasıl bir killim var? Sıfır olmalı lan. Acaba şu anda kulübe ne yazıyor? Zerobot geldi. Zerobot'u almam gerekiyor yoksa bunlar ölür.
Ama burada dursun Kerem.
Tamam anne. Bunlar zaten Zerobot'u alamaz. Öyle bir imkanları yok yani. Zerobot en üstün bottur. What the? Yanlış söyledim, pardon. En üstün bottur.
Şimdi küfür ettiğimi sanacaklar. Bot diyecektim, şey dedim. Anladın. Ya bir öl de ölüyorsan. Kaçmaya ne gerek var? Frank Frankenstein var orada. Sen kimsin de kazanacaksın? Lollipop. Zero botu indirmeyeceğim. Zero bot'un artık işi bitti. İkisinin de kellesini uçurdum. Kazanacağım. Kazanmaktan başka çarem yok. Şu, şurada şu gitti. Bu da gitti. Bekle lan. Zero bot versus iki tane bot. Lan Zero bot ölmüş bile. Lan kız, kızma işareti mi attı? Dibine girdim adamın. Nasıl? Hop. Dört kill. Altı kill. Oradaki, oradaki kimse öldürme yapamaz. O, o. Benim gruptakiler değişik şeyler yazıyor yine. Kulübe girmeye çalışanlar. Kulübe... Bak sakın kulübe girmeye çalışıp benimle video çekmeye çalışmayın. Sakın. Önermiyorum. Bu kulübe gelmeyin. Çok değişik deliler var bu kulüpte. Deliler hastanesi gibi. Ama burası hastane değil ki, burası hastane. Yine kazandı. dokuz rank oldu. Seri seri biraz oynuyoruz. Kısıtlı bir zamanım var. Anlamazsınız. Pardon. Hocam tekledim adamı adam. Hocam kilimi çaldı. Ben, o benim kilim diye.
Hızlıca yapıyoruz. Evet, şimdi başka bir karakter alalım. Poco Loco alacağım tabii ki de. An alamıyorum. U lan. Poco Loco. Loco. Poco ile çalıya girenin minimum karizma. Oğlum adamlar içimden geçti. Ben hala hayattayım, benim benim yaşıyorum. Ben hatta bunların hepsini alırım. Alamazsın diyenlere gelsin bu. Lan alamayacağım. Oo, aldım. En tehlikeli karakter Jessie'dir. Ve, ve şu anda orada çalıda Jessie var. Öldüm. Kaybettik. Bu zaten A F K duruyor Edgar. Bir de emoji basıyor sanki alabilecek. Oğlum onlar diğer çalıda, yanlış çalıya atladın. Lan ne var? Jessie'ye nasıl ölebilirsin? Birazcık can doldursaydın bari. Hop birisi öldü. Hop bu da öldü. Hop Emzi öldü artık. Emzi'nin yaşama fırsatı kalmadı. Dedim ki acaba ultimi bassam basmadım ama ben. Maçın adamı benim. Poco'yla maçın adamı. bin iki yüz kupa olacağım. Poco'yla birazdan oynadıktan sonra ne oynasam Emz oynayacağım. O bizde o bizde şey var. E, Rus var. Rus mu bilmiyorum. İsmi değişik bir şey. Oh. El Primo yaşasın diye yaptım ben bunları. Ama zaten yapmasaydım da yaşıyordu. Yaşıyor. Ölmedim, yaşıyor. Böyle geri ulti bastı. Sıkıntı değil. Ne ara tek kaldı lan bu? Hadi beyler size can bastım. Lan havada öldü adam. Adam havada durdu.
Hayır Poco, sen ondan, El Primo'dan daha yavaş olamazsın. Baba sana ne oldu? Öldü. Hadi kesiyorum teker teker. Teker teker indiriyorum. Gel sen de Jessie. Adam bana ulti attı adam. Adam bana ulti atıyor, sen hala duruyorsun öyle. Sen kaçıyorsun sürekli. Ben Poco'yum, sana can basarım. Kaçmana gerek yok. Ben, ben Poco olduğum için sana can basabilirim. Öyle özel güçlerim var. Adamın adı Brawl Stars. O Supercell geldi. Supercell olmasın lan ha. Brawl Stars koymuş ismini. Ulan ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Kaybettik. Almaz imkansız. Dezerabet olsaydı daha da imkansızdı. Hadi be Godzilla. Godzilla'ymış. İyice kaybettik. Godzilla ne? O nasıl isim? Godzilla koyacaksın İsmini. Sahte Godzilla. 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 Üf, kaybettik ya. Bu alamaz bu Edgar. Edgar'ı güçsüzleştirmem geldi. <laughs> Bunlar oynayamıyordur. Senin yüzünden üç kupam gitti, kazanma serim gitti. Var mıydı? Oo, değişik isimli adamlar gelmeye devam ediyor. Araplar yani. Ruslar. Rusyan. Abi Rusyan olmak Suryan. Evet. Abi ya. Melody bana ne yapabilir ki? Ouch. Yey, kazandık. Ayı Yogi gücü. Bekleyin mi? Ne yazmışlar bunlar?
Hadi tamam. Bu video Poco on beş seviye olunca bitmeyecek. İstediğim zaman bitirebilirim. Benim her türlü süper gücüm var. Buna süper güç diyorum. Neden derseniz madeden diyorum. Aa, sahte Todoxy. Sahte Todoxy. Oğlum yanlış yere atıyor. Sen nasıl Todoxy'sin lan? Tam Todoxy olduğunu anladık. Like işareti atarsan atarsan Todoxy'sin net. yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz. Benim like işaretim yok. Gel bakayım. At bakayım baban ultiyi. Atmıyor da. Atmıyor da lan. Gitti oraya at. Hadi be çevireceğiz. Ben sana birazcık can basayım. Benim mermim yok. Bekle, benim mermim yok. Bekle. Bekle ulan bekle. Ama da bitti. Aa, Nita'nın ayısı asker kaymış ama onu asker saymıyorlar. Aga be Nita'nın ayısı. Nita'nın ayısını adalet. Nita'nın ayısını adalet. Nita'nın ayısına adalet. Nita'nın ayısına adalet. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Video bu kadar. Hepinize bay bay. Bay bay.